Korkunç Geyik Baba. <laughs> Seni çok özleyeceğiz efendim.
Abi korkunç geyik ağırlaşmaya başladı.
Sessiz ol, geldik neredeyse.
Açın yolu açın. Korkunç geyik geldi. Abi burada indirelim hemen.
Yavaşça indirin.
<laughs> Baba korkunç geyiği çok özleyeceğim.
<laughs> Ben de çok özleyeceğim oğlum. Daha bize adam kaçırmayı, onlara nasıl işkence edeceğimizi gösterecekti. <laughs> Hepsi onunla birlikte toprak oldu gitti. Toprağını bol bol atın çocuğum. Korkunç gayık bunu hak ediyor.
Canım arkadaşım, seninle az mı adam kaçırmadık ha?
Ben kendisini yeni tanımış olsam da kendisi dost gibi dostu.
Bilim adamı Şibidi Tuvalet, senin ne işin var burada ha? Onu sen öldürdün değil mi?
Saçma sapan konuşma Siren Kafa. Korkunç geyikle vakti zamanında bir husumatımız oldu ama onu ben öldürmedim. Hey, kavga etmesenize Siren Kafa, bilim adamı Şibidi Tuvalet.
Yalan söylüyor zombi baba. Ben gördüm, bilim adamı Şibidi Tuvalet'le kavga etmişlerdi.
Doğru mu bu? Hayır, yalan, yemin ederim.
Şu üzünlü günümüzde bari yapmayın bunu.
Bunu sonra konuşacağız. Korkunç geyik baba, bu çiçekler sana emanet. Umarım huzur içinde uyursun. <laughs> Onu çok özleyeceğim.
Ben gördüğüm şey konusunda eminim.
Bırak diyorum sana beni, bırak. Bak seni çok fena yaparım.
Ne yapıyorsunuz? Ayrılın.
Fırsat bu fırsat. Siren kafayla bilim adamı Şibidi Tuvalet birbirine girmişken hemen diğerlerini de öldürmeliyim. Smoke bombaları etkin. Uyuyun bakalım tatlı rüyalar.
Oğlum o şey de neydi lan öyle? Ana! Kırmızı gözlü Sonic Exe!
Gel bakayım buraya.
Au! Benim adam işi tuvalet siren kafa ayrılın. Seni öldüreceğim.
Hiç sanmam.
Sonic X'e zombi baba ve küçük zombiyi bırak.
Üzgünüm Mechagodzilla ama onlar benim. Bir de arkamdan roket kilitlemiş. O roketler sence beni yakalayabilir mi? Aa, bu roketi size ödeteceğim.
Bıraksana lan bizi Sonic X'e, bırak lan.
Siz hiç konuşmayın. Artık birer ölü sayılırsınız. Geç şuraya.
Aa, bu yüzden iyice. <laughs> Oğlum.
Şu kapıyı kilitleyeyim de çıkamasınlar. <laughs> O korkunç geyiği nasıl öldürdüysem diğerleri de teker teker sırayla ölecek. Sizin boş kavganız yüzünden zombi baba ve küçük zombi kaçırıldı.
Ben gidiyorum arkadaş. Bana güvenmeyen işim olmaz.
Yürü git lan katil.
Yeter bu kadar, sakinleşin. Ben onları bulmaya gideceğim.
Ne ölüme ne de dirime. Sakın bir daha benimle konuşmayın.
Yürü git lan.
<laughs> Hiçbiri bana inanmadı. Geçmişteki yaptığım şeyleri şimdi dırmalıyım. Neyse, çok da umurumdasın ki. İnanmazlarsa inanmasınlar.
Gece görüşü devrede. Sizi bulacağım zombi baba ve küçük zombi. Her neredeyseniz sizi kurtaracağım dostlarım.
Bu kapı da kilitli oğlum. Arkası da öyle. <laughs> Biz buradan nasıl kurtulacağız? Yukarıda falan bir hava deliği falan var mı la? Yok baba, buradan çıkışımız imkansız. Hey, köpek mi avladı? Ben böyle duydum la. Pitbull köpeği.
İçeride yiyecek var kardeşim.
Ağzımın suyu aktı abi.
Gidin başımızdan be, gidin. Aa, aa, aa!
Bir daha bana vurursan çocuk, mermimin tadına bakarsın.
Aa, Tamam abi ya. Allah sizden razı olsun. Kurtardınız bizi.
Abi ne diyor bunlar?
Karnım çok acıktı.
O ses de neydi la öyle?
Benim karnımın sesi.
Babamı bıyak, bıyak babama.
Sen de bize geleceksin çocuk. Düş önümüze.
Aa, ısırma şunu, ısırma. Çocuğumu rahat bıraksana lan pitbull köpeği. Sen yasaklanmamış mıydın la?
Kapatın çenenizi.
Abi neden yemedik? Diğer kardeşlerimle bölüşmek istemiyorum.
Boş yapma. Lider Pitbull'un haberi olmadan onları yemeyiz.
Grrr, yemek mi getirdiniz kardeşlerim?
Bunlar sizin için değil. Pitbull Baba için. Pitbull Baba, bu yiyecekler senin için. Buyur baba. Dişinin kabuğuna yetmez ama olsun. Bu zombi babayla küçük zombi korkunç geyin arkadaşları değil miydi la? Sanırım öyleydi baba. Sen nereden biliyorsun ki? Onları yiyemeyiz. Hücreye kapatın. Onlar çok para eder. Nasıl istersen baba.
Pitbull kardeş bak şu anda zaten derdimiz başımızdan aşmış. Korkunç geyik dostumuzu her kim öldürdüyse bulmaya çalışıyoruz. Çıkarsana bizi be, acelemiz var.
Öyle kolayca çıkamayacaksınız.
Zombi baba ve küçük zombinin sinyalleri evin içinden geliyor.
Sen de nereden çıktın kardeş?
Küçülme. Zombi baba ve küçük zombiyi kurtarmaya geldim.
İçeri giremezsin, giremezsin diyoruz sana.
Mecha Godzilla buradayız.
Hey sen Pitbull, arkadaşlarımı bırakacaksın.
Önce para. 10.000 elmas.
Neler oluyor? Radarıma bir şeyler takıldı. Buraya doğru gelen büyük bir tehlike var. Herkes siper alsın.
Köpek çetesi! Hemen zombi baba ve küçük zombiyi bize teslim edin.
Pitbull Baba basıldık. Mecha Godzilla lütfen yardım et. Anca sen onları yenebilirsin.
Bunun karşılığında arkadaşlarımı vereceksin.
Tamam tamam, ne yapıyorsan yap.
Sizi çıkarıyorum küçük zombi ve zombi baba. Ah, şimdi sıra sizde. Sonic X'ler. Ben de sizi bekliyordum.
Yakalayın şu Mecha Godzilla'yı. Çullanın şunun üstüne. Ah, ne oluyor? Çok güçlüler, çok hızlılar. Enerjim yetmiyor. Hata kodu 355, hata kodu...
Oğlum Mecha Godzilla arkada kaldı, onu bırakamayız. Yürü dedim sana baba.
Gidemezsiniz hiçbir yere. Buradaki işimiz bitti. Sırada korkunç geyik mezarı var. Kolumu bırak. Aa! Bu ses de ne? Aa, çok çirkin. Şimdi kaçacak yer arayın. Kaçın! Shin Sonic çocuklarım, nerede geri kalan? Korkunç geyiği öldürdük. Diğerlerini neden göremiyorum? Babacığım, şu anda görev üstündeyiz. Mecha Godzilla elimizde. Peki ya diğerleri? Onların da mezarını istiyorum.
Babacım çok kayıp verdik. Yeni orduyu bekliyoruz.
Aa, yeter, sıkıldım bu bahanelerden. O korkunç geyiğin mezarını onlara mezar yapın. Yürüyün şimdi. Au! Bunlar da nereden çıktı siren kafa?
Anlamadım. Hepsini öldürmeliyiz.
Bize gücünüz yetmez kardeş. Korkunç geyik nasıl öldüyse siz de öleceksiniz. Au! Ne dedin sen? Arkadaşımızı siz mi öldürdünüz lan? Şimdi çenemin sırrına bakın.
Bu olamaz Shin Sonic'ler. Mezarımıza gelmiş oğlum. Çabuk içeri girip silahımızı kuşanmalıyız. Ana oğlum gel. Aa, geyikler saldırın onlara. Hemen silahını al oğlum, tamam artık hazırız. Lan Shin Sonic'ler, korkunç geyiği öldürdünüz ya. Siz ölüm fermanınızı imzaladınız oğlum. Yemeyin la.
Hiç sanmam. Shin Sonic'ler, büyük nükleri patlatın.
Büyük nükleer mi? Baba burada bir ışık parlaması var. Nerede la o ışık, nerede? Ana ana ana. Korkunç geyiğin mezarı. Bunu size ödeteceğim.
Kaçın, burada bir işimiz kalmadı.
<laughs>
O Shin Sonic'e bunun hesabını ödetmek istiyorum.
Merak etme kardeşim. Ona acıların en büyüğünü yaşatacağım.
Bizi takip edin Kurt Adam ve Siren Kafa. Mecha Godzilla hala hayatta.
Ne oldu ki ona?
Au!
Bunlar nereden çıktı?
Arkadaşlarım geldiniz ama ben enerjim tükendi.
Ölemezsin Mecha Godzilla, intikamımızı almalıyız.
Bensiz devam etmelisiniz. Alın bunları. Kuzey yönü 40 derece.
<laughs> Oğlum Mecha Godzilla da öldü. Aa, İntikamımızı alacağız onlardan. He, ne oluyor lan, şuraya bakın.
Kavga, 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 kavga.
Ha, zombi baba ve küçük zombi, sizden kurtuluş yok mu lan bana?
Sen bittin lan Shin Sonic, bittin, anladın mı lan? Korkunç geyiği niye öldürdün oğlum, o sana ne yaptı?
Bana ne yapmadı ki? Her şeyi, dostlarımı, arkadaşlarımı benden aldı o.
Yalan söyleme, o öyle biri değil.
Babam her ne diyorsa haklı, anladınız mı?
Au, çocuklar sıkıştırın onları.
Bu nükleer Mecha Godzilla için. Aa! Bu da korkunç geyik için.
Geber. Hayır.
Kaçın, kaçın, Shin Sonic öldü, savaşı kaybetti.
Kavga, kavga.
Aa, al sana da. Oğlum hepsi öldü mü? Hepsi öldü baba, burada Mimikry var.
Yardım edin bana lütfen.
Öner, sen korkunç geyiğin çok eski bir arkadaşısın. Artık özgürsün, gidebilirsin.
İntikamımızı aldık. Korkunç geyik huzur içinde uyuyabilir artık.
İçimiz artık rahat. Ölenlerimizin ruhu huzur içinde yatabilir.
Elimizdeki tüm imkanları kullandık ve onu yok etmeyi başardık. Arkadaşlar bugün korkunç geyiği kimin öldürdüğünü bulmaya çalıştık ve Shin Sonic'miş öldüren. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk yanı sağında ve sonunda videolar çıktı. Tık ya tık ya. Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bye bye.